Nevşehir'de 24 saatte Kapadokya'nın büyüsüne kapılın. Nevşehir, Kapadokya'nın kalbi olarak bilinen ve peri bacalarıyla ünlü bir şehir. 24 saat gibi kısa bir sürede bile Nevşehir'in eşsiz güzelliklerini keşfedebilir, unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz. İşte size Nevşehir'de 24 saatte yapabileceğinizleri kapsayan bir gezi planı. Sabah, peri bacalarının kalbinde, Göreme Açık Hava Müzesi. Kapadokya'nın en önemli merkezlerinden biri olan Göreme Açık Hava Müzesi, peri bacalarının oyulduğu kiliseler ve şapellerle dolu. Özellikle Elmalı Kilise ve Karanlık Kilise görülmeye değer. Öğle yemeği, yeraltı şehirlerinin gizeminde, Derinkuyu Yeraltı Şehri. Dünyanın en büyük yeraltı şehirlerinden biri olan Derinkuyu, sizi hayrete düşürecek. Öğleden sonra, vadi gezisi ve panoramik manzara. Üç Güzeller, peri bacalarının eşsiz güzelliğini gözlemleyebileceğiniz Üç Güzeller, fotoğrafçılar için harika bir mekan. Uçhisar Kalesi. Kapadokya'nın en yüksek noktalarından biri olan Uçhisar Kalesi, bölgenin panoramik manzarasını sunuyor. Akşam, peri bacaları arasında romantik bir akşam yemeği. Göreme, peri bacalarının oyulduğu mağara restoranlarından birinde romantik bir akşam yemeği yiyebilir, eşsiz manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Ek öneriler: Balon turu. Kapadokya'yı semalardan izlemek için balon turuna katılabilirsiniz. Güneşin doğuşunda yapılması tavsiye edilir. At veya deve safarisi, vadi arasında at veya deve safarisi yaparak farklı bir deneyim yaşayabilirsiniz. Avanos. Çömlekçiliğiyle ünlü Avanos'u ziyaret ederek el yapımı çömlekler satın alabilir veya çömlek yapımını izleyebilirsiniz. Nevşehir, her mevsim farklı bir güzelliğe bürünür. Bu gezi planı size genel bir fikir verecektir, ancak kendi ilgi alanlarınıza göre rotayı değiştirebilirsiniz. Not: Nevşehir'de konaklama için birçok seçenek bulunmaktadır. Mağara otellerinden butik otellere kadar farklı alternatifleri değerlendirebilirsiniz. Şimdi size özel bir soru. Nevşehir'de en çok hangi aktiviteyi yapmak istersiniz? Örneğin, balon turu, yeraltı şehirlerini gezmek, at safari yapmak. Cevabınıza göre daha detaylı bir plan oluşturabilirim.